Merhaba arkadaşlar, KPSS 2014 Ortaöğretim Sınavı video anlatım serisi bölüm 46. Bu bir geometri sorusu ama güzel bir geometri sorusu, süslemişler. Aşağıda bir gemi dümeni gösterilmiştir. Dümeni tutmaya yarayan kollar eşit aralıklıdır. Yani diyor ki bu bir daire 360 derece ve eşit aralıklı olduğu için her birinin arasındaki açı da aynı. Yani 1, 2, 3, 4 ki nokta koyarak sayarsanız daha iyidir. Hangisinden başladığınızı unutmazsınız. 8 tane var. 360 olduğu için yani her şu açılar 360 bölü 8'den 32, 4, 40, 45 derece. Şurası 45, 45, 45 derece. Her biri 45 derece. Toplayınca görürsünüz ki zaten 360 ediyor. Bunu söylüyor soruda. Devam edelim. Bu geminin kaptanı dümeni önce ok yönünde 135. Ok şurası, şu yön 135. 135'in aslında 45'in 3 ile çarpımı olduğunu hemen görmeniz gerekiyor pratikleşince. Ama göremediyseniz bunu 3'e bölüyoruz. Pardon. Yanlış böldüm. 135'i 45'e bölüyoruz. 3 olduğunu görüyoruz direkt. 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, elde var 1, 3 kere 4 12 0. Öyleyse 3 nokta gidecek. 1, 2, 3. Daha sonra 225 derece geri döndürülüyor. 225'te 45'in 5 katıdır. 25, 2, 225, 0. Ve 5 nokta geri gidecek. Burayı temizleyelim. İlk önce 1, 2, 3 tane ileri gitti. Sonra 1, 2, 3, 4 ve 5 aralık geri gidecek. D noktasına gelecek. Ben yanlış görmüşüm. Ters yönde döndürülüyor. Bu son durumda dümenin noktası kaymış. Başlangıç konumunda hangi noktada olur? Aslında doğru anlamışım da buradaki anlatım biraz bozuk. K noktasından başlıyor. 3 tane bu tarafa, 5 tane bu tarafa gidiyor. Son durumda dümenin K kolu başlangıç konumundaki hangi noktada olur demiş. Aslında son durumda dümenin K kolu derken biraz karışıklık var ama anlatım bu, soru çözümü bu şekilde. 3 bu tarafa, 5 bu tarafa gidiyoruz. O önemli değil de buradaki önemli nokta şey 360'ı 8'e bölüp 45 olduğunu, her aralığın 45 olduğunu görmek. Bir de şunu görmek, yani burada yaptığı şey klasik bir daire verebilirdi size. Hiç süslemezdi. İşte bu daire üzerinde koşan bir koşucu verebilirdi işte. Ama burada dümen vermiş. Atıyorum bu dümenle biraz daha öğrencinin dikkatini, işte dümen sorusu nasıl çıkıyordu falan diye.
İşte elemeye çalışıyor. Öyle bir zor yapma gayreti. Bu şekilde çözebiliyoruz soruyu. Yani ilk çözdüğüm yol doğruymuş da şuradaki anlatımı görünce biraz sanki dedim farklı bir şey var. Orada kusura bakmayın, biraz zamanı uzattım. Umarım faydalı olmuştur.